İnsanın konuşmasına güzellik katan durumlardan birisi iştikak sanatını kullanabilmesidir. İştikak aynı kökten gelen kelimeleri cümle içinde düzgün bir şekilde kullanabilmek. Mesela merhum Mehmet Akif şöyle söylüyor: Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Burada zulüm, zalim aynı kökten gelmekte. Bediüzzaman şöyle diyor: Edipler edepli olmalıdır, hem de edebi İslamiye ile müteeddip olmalıdır. Burada edip, edep, edebi İslamiye, müteeddip aynı kökten gelen kelimeler. Bunları bir cümle içinde gayet düzgün bir şekilde serpiştirmek cümleye sıra dışılık kazandırıyor. Konuşmalarımızda seci olursa bu daha güzel bir anlatım olur. Seci, kuşların çıkardığı seslere verilen bir isim. Kuşlar ne söylüyor bilemiyoruz ama çok ahenkli sesleri geliyor ve gerçekten o ses insanı mest ediyor. Ve seci denildiğinde düz yazılardaki, düz konuşmalardaki şiirsellik, ahenk bu mana anlaşılır. Mesela bahtiyar bir ihtiyar var. Burada bahtiyar bir ihtiyar var. Her birinin sonunda R var ve böyle bir cümle güzel bir cümle oluyor. Bahtiyar bir ihtiyar var. Herhangi bir cümle değil, sıra dışı gayet güzel bir ifade şekli. Şu ifadelere bakalım. Bediüzzaman'ın nazara vermiş olduğu. Bak şu kainat bostanına, şu zeminin bağına, şu semanın yıldızlarla yaldızlanmış güzel yüzüne dikkat et. Bu ifadeler bizi tefekküre davet ediyor. Ama bunu ifade ederken bak şu kainat bostanına, kainatı bir bostana benzetiyor. Şu zeminin bağına, yeryüzünü bir bağ gibi yapıyor. Şu semanın yıldızlarla yaldızlanmış güzel yüzüne dikkat et. Sema bir yüz ama yıldızlarla yaldızlanmış vaziyette. Bostanına, bağına derken gerçekten bir ahenk kendini hissettirmekte. Ve konuşmalarımızda tenasüp son derece önemlidir. Ve bunu ifadelerimize yansıtabilirsek gayet güzel konuşmalar gerçekleşecektir. İşte madem bir harf katibini göstermeksizin olmaz, sanatlı bir nakış nakkaşını bildirmemek olmaz. Nasıl olur ki bir harfte koca bir kitabı yazan, bir nakışta bin nakşı nakşeden nakkaş kendi kitabıyla ve nakşıyla bilinmesin.
Burada birbiriyle alakalı şeyler beraberce kullanılmış. Mesela harf, katip birbiriyle alakalı. Nakış, nakkaş birbiriyle alakalı. İşte buradan bir neticeye varılıyor. Bir harf katibini göstermeksizin olmaz. Sanatlı bir nakış, nakkaşını bildirmemek olmaz. Nasıl olur ki bir harfte koca bir kitabı yazan, bir nakışta bin nakşı nakşeden nakkaş kendi kitabıyla ve nakşıyla bilinmesin. Kainat bir kitap ve kainattaki her bir harf yazarı olan Allah'ı gösteriyor. Öte yandan çok muhteşem bir sanat eseri ve işte pek çok nakışlar o sanatta işlenmiş. Bir nakışta bin nakşa, bir nakış beraberce nakşedilmiş. Elbette bütün bunlar Allah'ı gösteriyor. Bunları düz ifadelerle de anlatabiliriz ama bu şekilde birbirine mütenasip, secili ifadelerle anlatabilmek çok daha güzel ve çok daha etkili. Lef-ü neşir sanatlardan bir tanesidir. Bir şeyden bahsederken işte diyelim iki veya üç birbiriyle alakalı şeyler var. Bunları önce söyledik. Ardından bunlarla alakalı ilgili şeyleri ifade edebilirsek lef-ü neşir sanatını konuşmamızda uygulamış oluruz. Yani ne gibi? İşte Ahmet ve Mehmet şöyle insanlardır. Ama Ahmet'e gelince şöyledir, Mehmet'e gelince böyledir. Bu şekilde anlatılır. Ve burada eğer bunun sırasıyla Ahmet ile başladık, Ahmet'in bir özelliğini anlatmışsak lef-ü neşri mürettep deniyor. Ama önce Mehmet'le ilgili bir anlatıma başlamışsak sıralamada ikinci olmakla beraber bu da lef-ü neşri gayri mürettep adını alıyor. Kur'an-ı Kerim'de de konunun örneklerini görebiliriz. Mesela Allahu Teala bildiriyor ki Semud ve Ad kavimleri kıyameti yalanladılar. Semud'a gelince, bakın burada lef-ü neşri mürettep var. Önce Semud demişti, Semud'a gelince Semud'la başladı. Azgınlıkları sebebiyle helak edildi. Ad kavmi ise kasıp kavuran şiddetli bir rüzgar ile cezalandırıldı. Bir de izah badel ibham denilen bir durum var. Yani bir şeyi önce müphem olarak ifade etmek, ardından bunun açıklamasını yapmak.
Mesela desek ki bir yerde ben size Kenup projesinden söz edeceğim. Muhataplarımız tabii Kenup ne demek merak ederler ve bunun açılımını söylediğimizde diyelim köye nuru ulaştırma projesi. Bu şekilde bunun açılımını yaptığımızda daha böyle mesele anlaşılır. Önce bilmedikleri bir kelimelerle dikkatleri çekilir. Ardından da açılımı yapılarak bunun anlaşılması sağlanır. Kur'an-ı Kerim'de mesela El-Gari'a, kıyametin isimlerinden biri, kıyamet tasvirlerinden biri olarak El-Gari'a deniliyor. Devamında yine merak uyandırılıyor. Mel Gari'a, nedir Kari'a? Ve ve ma edrake mel Gari'a, bildin mi nedir Kari'a? Ve devamında kıyamette işte insanlar şöyle olacak ve daha neler neler olacak, bunlar anlatılıyor. Bunlar güzel yazmak, güzel konuşmakla alakalı bazı ipuçları. İnsan konuşmalarında, yazmalarında bunlara dikkat ederse anlattığı daha dikkatle takip edilir ve gerçekten de onun bu anlatımından istifade edilir.